Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Warband'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi geçen bölüm herkesle barış yaptık. Bak şu an hiçbir sıkıntımız yok. Sadece kalelerimizi falan güçlendireceğiz. Artık bizim şu elemanlar birazcık kasılacak inşallah. Tabi bu adam sayısıyla çapulcudan bile dayak yer bunlar. Orası ayrı. Seri dört yüz küsur gün olmuş bu arada. Şimdi adamlarımızı yine ufak ufak geliştirip kalelerimize bırakacağız. Şimdi arbaletçi yapınca bir tiplerine, zırhlarına bakacağım. Eğer gözüme yeterli gelirse bunları şeye bırakacağız. Kaleye bırakacağım. Burada bayağı bir talimli şeyim var. Arbaletçim. Bunları kıdemli yapıp bunları da bırakacağım. Burada da daha ayrıyetten yirmi tane daha adamımız var. Şimdi bunları verdikten sonra birazcık da piyade toplayacağım. Şimdi zaten bu kaleyi yüz kişiye ulaştırdık. Burada sıkıntı yok. Bizimkiler habire haydut tokatlayıp buraya adam getiriyor. Şimdi sıradaki sen nasıl, ne lan bu? Sen Nuz da okuyamıyorum. Neyse boş ver. Şu kale işte. Buradaki kaleye götüreceğiz. Sonra en sonda Reyindi kalesi var. üç tane kalemiz var zaten top topu. Şimdi yüzde doksan. Şu Lord Knight bir altı. Nerede o? Bu mu? Heh. Lord Knight bir altı bize kesin ihanet edecek. Aramız çok kötü. Adamı toprak da veremiyoruz şu an. Bir sıkıntı çıkacak gibi. Para konusunda yedi yüz dinar ödüyoruz kendi birliğimize şu an. bin üç yüz dinar paramız var. Envanterde bak bir miktar şeyimiz de var. Yemeğimiz de var birikmiş. Kalelerimize de biraz erzak bıraktık. Şimdilik iyiyiz. Yok, kuzey tarafına doğru gideceğim. Adamlar zaten bak iki bin tecrübe alıyorlar. Cayır cayır. Tabii moralleri belki biraz düşebilir. Ortalamanın üstünde bak. Bir savaşa girmemiz lazım. Bir deniz yağmacısı falan kessek çok iyi olur aslında. Bir tur bir savaşsak. Ve şuralarda çıkıyordu. Dur bir gezelim şuralarda. Ya da bir sığınak bulursak bir sığınak patlatabiliriz. Oğlum burada bir sürü deniz yağmacısı vardı önceden. Ne oldu bunlara? Biz ezikken burada hep bizi yakalayıp dövüyorlardı. Envanter değil, dur. Karakter de değil. Grup. Şimdi buradan yedi kişi var. on üç olmuş. Bunlar yirmi altı, yedi, dört. Tamam, hepsinin şeyi gelmeden basmayacağım. Leveli gelmeden. Ben Tihir'e doğru bir gideyim. İlişkin birileriyle iyileşiyor bak. İyi, iyileşsin. Bir savaşa girsek çok iyi olurdu da.
Aha, bizim Lord Knight bir altı şeye katıldı. Kuzeylere katıldı. Gitsin. üç bin dokuz yüz dinar para geldi bu arada. Çok iyi. Hemen şuradan erzak tüccarından bir şeyler alalım. Karışık şöyle tahıl, ekmek falan. Bir iki de balık alayım yeter. Peynir falan çok zaten. Et pahalı. Gerçi paramız alın lan size iki tane de et. Yiyin aslanlarım. Yiyecek çeşitliliği olsun en azından. Grup moralimiz dediğim gibi bir tık düşük ama şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Bunları bir kısmını verip yeni adam alacağız ya, belki o zaman artar. Şimdilik buradan adam toplamaya gerek var mı? Kapasitem yüz dört, niye yüz üçe düştü lan? Aa. Lord Knight bir altı bizden ayrıldı ya, o yüzden mi oldu acaba? Belki idare hakkım düştüyse. Neyse gitsin, yapabileceğim bir şey yok yani. Adama toprak veremedik. Benim biriyle savaşmam lazım. Bak işte şimdi <laughs> savaşta değiliz, büyüme dönemi dedik. Ama moralleri çok düşüyor adamların. Ulan şu Sıva diye bir daha ben bir savaş mı açsam ya? Şu kaleye gideyim geri alayım. Kaç kişilik garnizon var lan burada? Hızlıca bir gideyim bakayım. yirmi level atladı. altmış iki kişilik garnizon var. yüz dört tane esir var. yüz dört. yüz dört esir ne lan? İçeride ne var peki? Bir tane keskin nişancı var. Ulan yazının üstüne denk geliyor. Okuyamıyorum ki. Karakter az bir geri çekilir misin? on iki tane avcı var. E çok iyi oğlum. Burayı var ya çok kolay alırız. Full piyade neredeyse. Bir on beş tane falan, hatta bak kaç tane? on iki avcı, bir tane arbaletçi var. on üç keskin nişancı var. on dört. on dört tane okçu var içeride. Burayı var ya yok ederiz biz. Full okçuyla gireceğiz zaten. Çok rahat alırız burayı tekrar da elimizde tutabilir miyiz? Boş ver, biz diğer kalelerimizi güçlendirmeye devam edelim. İlişkime ne oldu şimdi? Dur bakayım. Bununla yükseldi, bununla yükseldi, hepsiyle yükselmiş. Tamam. Lord Knight bir altı ile de ilişkim yükseliyor çünkü bizim krallıktan ayrıldı. Şimdi on beş kişi, on altı kişi, otuz üç kişi. Şunları bir terfiyle. Bakayım. Yok, bunların bir tık daha level atlaması lazım. Çok dandikler şu an, zırhları falan. on kişi burada var. beş kişi burada var. on beş kişi burada var. on altı burada var. Gerçi ben bunları geliştirince talimli arbaletçi olacak bunlar.
Yani buradaki adam sayısı gene artmış olacak. Bence ben şunları bir basayım. Kıdemli arbaletçi. Kıdemli arbaletçi iyi. Ben her yere krem, kıdemli arbaletçi bırakayım. Bak on altı tane adam. Buraya bırakalım. Devam et. on altı tane kıdemli arbaletçiyi ver buraya. Mis. Kaç oldu garnizon? altmış yedi. Tamam. Şimdi gidip biraz piyade toplayacağım. Ben piyade toplarken diğer adamlara da ufak ufak level gelir. Dur. Ymira'ya level gelmişti. Onu bir verelim. Ee, Ymira'nın ilk yardım, cerrahlık veya yara bakımı vereceğiz. Yeteneklerin hakkında. Şimdi cerrahlık için ne lazım? Dur. Yara bakımı da yara bakımı verebiliyoruz. İlk yardım da verebiliyoruz. Hepsine zeka lazımmış. Tamam, bir tık daha zeka basalım. İlk yardım ne işe yarıyordu? Bu kahraman için. Yara bakımı. Grup iyileşme hızını arttırıyor. Tamam, yara bakımı basalım. Abi bir puan daha varmış. İlk yardım basayım ona da. Sen yay var sende. Okçuluğunu biraz arttıralım. İyi bir savaşçı değil de iş yapar. Katrin de bizim ekipte değil mi hala ekipte? Aslında Katrin'e daha iyi zırh bulabiliriz ha. Unutmazsam. Şimdi on sekiz kişi olmuş. iki kişi daha bir level atlasın hızlıca, onları da talimli yapalım. Buradan hala beş, buradan on bir kişi. Bunları da Nord savaşçısı yapıp bir yere bırakabilirim veya elimde taşıyabilirim. Envanteri bir aç bakayım. Yemek daha çok. Tamam, şuralarda gezip bir adam toplayalım. Yani şu an bana biri savaş açsa bir yandan iyi bir yandan kötü olur. Kötü yanı gelirim düşer. Kalelere sürekli olarak adam ekliyorum. Sürekli yanıma da adam alıyorum. Karım azalır, zarara girebilirim. İyi yanı sürekli savaşırız, adamların morali falan artar. Belki yeni kale falan ele geçirme ihtimalimiz olur. Moral çok yüksek diyor. Tamam, sıkıntı yok. Dediğim gibi oldu. Yeni adam alınca ekibe moralleri artıyor. Sıkıntı yok. Tamam, savaşmamıza gerek kalmadı. Burası da yağmalanmış. Şurası sağlam. Şuraya da bir gidelim, adam toplayalım. Yine full kuzeyli alıyorum. Kuzeylilerin piyadeleri sağlam çünkü. Aslında bir turnuvaya girsek fena olmaz. Denk getirirsek. İyi, birileriyle ilişkim yükseliyor en azından. Bu iyi bir şey. yüz bir kişi olduk, tamam. Yeter. on dokuz tane. Gel bir kişi daha alsam çok iyi olur lan. Şu köyden alabilir miyiz? Bir bakalım.
İki kişi geldi. Neyse olsun. Tihir'e bir uğrayalım hızlıca. Erzağımız var da gene ucuzsa alırım. otuz yedi. Çok ucuz değil de ver. yirmi yediden bunları ver. Ekmek bir tık pahalı. Balık uygun. Bir tane de balık ver. Bayağı bir yiyeceğimiz var. Bayağı doluyuz yani. Kendime yeni bir at alacak olsam. Bendeki sakat zaten. Çökmüş var. Ağır var. Av atı var. bin dört yüz dinar. Çok para. Hızı çok iyi ama. Canı da güzel. Manevra. Oğlum bu iyiymiş lan bin dört yüze. Alsam mı acaba? Genelde ben yeni bir at aldığım zaman başımıza bir şey geliyor. O yüzden almayacağım. Şimdilik öbür at benim işimi görür. Bayagirliler savaş açsa bak işime gelir. Bayagirlilerden sadece bir tane yerde işletmem var. Şurada dihrimi bir alsam var ya çok iyi olur da dihrimi alamayız be. Dihrimde üç yüz kişi falan vardır. Bir hemen geri dönelim. Kendi yerimize. Güzel X P geliyor bu arada. Dur bakayım bir bakalım. Yazılar bir gidin lan, şey okuyamıyorum. Kaç? on beş kişi. yirmi kişi. Bunları hemen upgrade'le. Tamam, buradan beş kişi var. on iki kişi. Bunları da hemen hop Nord savaşçısı yaptık. Savaşçıları bir daha upgrade demeye gerek var mı? Şimdilik dursunlar. Bunları kıdemli yapıp öyle koyacağız şeye. Svadyalıları da keskin nişancı yapıp koyarız kalelere. Acemilerin de hepsini yaya yapacağız. Tamam, şu Dihrime bir gidelim. Şu önüne. Garnizonuna bir bakayım. Ya illa savaş açılmasını beklemek zorunda değiliz. Kaç dinar kâr ettik lan? Yazılardan okunmuyor. dört bin mi? Vallahi dört bin. Baksana oğlum kalelerden ne güzel para geliyor. İşletmelerden çok gelmiyor da gene iyi geliyor. Fena değil. Onun dibine geldim göremiyorum. Hah, iki yüz on beş kişi var. Çok. Peki bu iki yüz on beşin otuz bir tane avcı var. on sekiz okçu var. on dört nişancı var. Bence bu kaleyi alırız ha yüz küsur kişiyle. Piyadeleri önünde tutup okçuları salıp. Olabilir. İçeride de elli kişilik şey var. Esir var. Neyse bir girelim bakalım pazar yerine. Ne var? Uyguna bir şey var mı? yirmi dokuzdan tahıl. Ver. Bunları alayım şöyle. Çok güzel para geldi. Zırha gerek yok. Bir hana bir uğrayayım bakayım. Selamünaleyküm. Kitap tüccarı var. Aa Marnit aslanım. Marnit'i bulduk lan sonunda. Ne oldu bir dakika.
Aa yerim yok. Bir dakika bekle. Hemen birini atarım. Bekle aslanım. Marin'i de alalım oğlum buradan. Acemilerden birini at. Gir tekrar. Lan ulan şansa bak. Son anda bulduk ha. Girmeyi düşünmüyordum. Bir an dedim lan bir gireyim. Gel lan gel. Aslanım benim. Marnit de geldi. İyi. Yeni bir lord bulamazsak yeni lordumuz hazır. Marnit. Rolf aslında şeylere, kuzeylere katılmasaydı iyiydi. Neyse yapacak bir şey yok. Yine yüz üç kişi olduk. on beş kişi burada var. Arada bir kontrol edelim. Marin'i de şöyle ben bir üst sıraya taşıyayım da. Katrin hariç diğer yoldaşlarım üst sırada durabilir. Gerçi Katrin'i de alalım yukarıya ya. Ya da Katrin'i almayalım yukarıya. Katrin geride kalsın. Hatta Ymira da geride kalsın. Matelt de geride kalsın. Bunlar çok iyi savaşçılar değil. Marnit gene bir nebze de olsa bunlara göre iyi. Şimdi şurada altmış küsur garnizon vardı. Reyinli Kalesi'nde kaç kişi var? Oraya da hızlıca bir bakalım. kırk bir kişi var. Burada bayağı az adam var. Tamam önce şu kaleyi bir halledelim, sonra burayı da hallederiz. Her yerin garnizonunu yüz yapmaya çalışacağım. Ya da buraları böyle yetmiş beşte falan mı bıraksak? Nasıl olsa ana sarayın burada değil ya. yirmi kişi, hemen bunları bir yaya yap. üç kişi, altı kişi, yedi kişi. Bunlar gelişmeye devam etsin. Haftalık kaç para ödüyoruz? bin dinar ey maşallah. Grup morali yüksek. Tamam. Sürekli geziyoruz zaten. Lord Tilimsan'la ilişkim artıyor. Artsın. Bak barıştayız ya. Bizim adamlar da iyi para kazanıyordur diye düşünüyorum. Dur bakayım şuraya bir girelim. Belki salonda biri vardır bizden. Yok. Şu hanım ablanın derdi neydi ya? Şununla bir daha bir konuşayım. Lady Timothy. Merhaba. Seni getiren ne? Sen burada yani ne işin var senin? Lord'la aramı düzeltmek istiyorum desem yeterince tanımıyorum diyor. Abi yürü git ya. Kendi hanımıma söylerim lan. Ziyafet mi ayarlasak lan? Barıştayız ya. Bir ziyafet ayarlayalım ya. Ne diyor dur.
Bekle sen, ben buraya bir haneye bir yemek getireyim. Ne var burada? Nasıl yemek yok lan burada? Oğlum koyduğum yemekleri aldın mı çakallar? Oğlum ben buraya yemek bırakmıştım zamanında. Şuradan bir bekle, bir hanemizdeki malların sayımını yapalım. Nereden yapıyorduk onu? Gözüm görmüyor olabilir mi? Dur buradan değil de şuradan mıydı? Heh. Heh, hanemizdeki malların sayımını yapalım deyince çıkıyormuş. Balık bırakmışım sadece. İçki miçki lazım. Ya boş ver ya, uğraşamayacağım şimdi. Üşendim. Bir an bir ziyafet vereyim dedim de. Şunu azıcık bir indireyim. Vazgeçtim sonra. Şimdi şarap marap bir şey gerekecek. Aslında ilişkimiz yükselir. Yapsak mı lan? Tehirde uygun oluyor. Ben bir tehire bir gideyim. Hızlıca tehire bir gidelim. Şarap marap ne bulursak alalım. Svadya ile ateşkesimiz sona ermiş. Savaş açarsa dayağı yer. Han değil. Pazardan ne var? Şarap var. yüz otuz altıya. Şarap ver. Balık ver. Tereyağı ver. Çeşitlilik olsun. Ekmek falan ver bir iki. Tamam. Fiyatına bakmıyoruz. Şey yapacağız artık. Nedir onun adı? İnşallah bizim adamlar yemez içmez onu. <laughs> Yolda giderken. Pazar yeri erzak tüccarı. Var mı lan şarap? İki tane şarap ver. Üzüm ver. Çeşitlilik olsun. Güzel. Hemen hızlıca şunları base'e bırakayım. Ondan sonra gidelim biraz daha toplayalım. Farklı şeyler. Bir de dihrime bakarım. Bizim adamlar yer çünkü. Şimdi bunları direkt sandığa koyacağım. Şu arkadaki. Aha Tilimsan burada mı? Tilimsan da burada, öbür çocuk da burada. Aslanım ne yapıyorsun? Ne? Aa yeni biri gelmiş. Reis yani kabul ederdim, toprağım yok biliyor musun? Savaşta da değilim. Eksi on düştü ilişkimiz de yapacak bir şey yok. İnşallah aslan parçası. İlişkimiz eksi otuz beş de. Dayı oradan bir çekilir misin? Sandığı bir açmam lazım da. Heh. Ellenmemiş şeyleri biraz tereyağı yemişler de bir şey olmaz. Üzümleri at. Şöyle bir peynir atayım. İki peynir atalım. İki balık atalım. Ekmek at. Böyle elma at, et at.
Tahıl atalım şöyle iki tane. Şöyle bir bol bol bir yiyecek çeşitliliği olsun şurada ya. Lahana atalım. İki tane de lahana attık. Ne atalım başka? Bir balık daha mı atsak? Bir balık daha atalım. Bir tahıl daha atalım. Bol olsun bol. Bekle şimdi iki dakika ben dihrime gideyim geliyorum. Dihrimden biraz daha bir şeyler toplayayım. Şurada bir ziyafet verelim. Hanemizdeki mal olarak koymadım. Çünkü hanemiz yani bizim olan mallar oluyor. O yüzden oraya koymadım. Ne var? Üzüm var. Ver. Zeytin var bak. Olur. Bu ne? Bira var. Biraları ver. Ekmek ver. Balık ver. Ya da balığı verme. O balık pahalı. Balığı geri at. beş yüzlük olduk lan iki dakikada. Burası kazık ha. Ama zeytin bulduk. Bizimkiler yemeden hemen zeytini şuraya bırakalım. Ya bu kadar yiyecek çeşitliliği yeter herhalde ya. Daha ne? Zeytin meytin. İlk defa zeytin aldım lan şeye. Envantere. Sandığı bir aç bakayım. Zeytini yemediniz de lan, yarısını yemişler zeytin. Neyse. Üzümleri müzümleri at. Biraları atalım. Tamam yeter bence, gayet çeşitlilik var yani. Daha ne olsun. Neydi? Ziyafet nereden veriyorduk? Dur buradan değil. Heh, ziyafet ayarlamalıyız. Aa, kilere koymak gerekiyormuş. Tamam. İyi ki ananın kilere mal koyacağım, bekle. Şunların hepsini geri ver. Ben ne bileyim oraya şeye koymak gerekiyor. Şöyle yapacağız. Hanemizdeki malların sayımı. Ben şöyle her şeyi bir atayım da yarım olanları geri alırız. Buranın şeyi bayağı geniş zaten. Daha ne kadar yiyecek çeşitliliği olacak zaten, yeter. Birasından şarabına her şey var. Şimdi e, balık çok fazla var. Şöyle üç sıra balık alayım kendime. Şimdi yenmiş olanların bazılarını alalım. Kurutulmuş et bir tane var, o kötü oldu. Neyse yapacak bir şey yok. Oğlum neye alacağımı da bilemedim bak. Şu peyniri ver. Şu balıkla şu peyniri ver, bekle. Şu peyniri geri at. Dur on altılığı değil de on yediliği atalım. Bir balık daha ver. sekizlik tahılı ver. Bunlar burada bir dursun bakayım. Ziyafette ne kadar yiyecekler.
Ee, ziyafet için bekleyeceğiz mi şimdi burada? Burada bir süre beklediğim. Hop birisi geldi. Kim o gelen? Lezalit geldi galiba. Aslanım. Bakayım. Lezalit. Aslanım benim. Hoş geldin ziyafete. Lezalit'le ilişkimiz iyi. Biraz daha arttı, güzel. Peki. Bekleyelim bakalım kim gelecek başka. İki tane daha lordumuz var. Esir düşüp bir yere yakalanmadılarsa gelirler herhalde. Haydutlardan falan dayak yemedilerse. Şehirden bir ayrıl. Notlar. Ziyafet düzenle. Ne diyor? Tamam. Oğlum yemek getirdim vallahi bak kavga çıkar ha. Bir ton yemek getirdim ben oraya. Beyze koydum. Daha ne getireceğim lan? Gruba bir bakalım hızlıca. Bayağı bir X P birikti. Yok daha var. Tamam. Reis ben daha ne koyacağım buraya? Tamam yeter. Doldurduk lan şeyin içini. Ulan bir dakika dur dur. Oyuna geri dön. Şuradan ayrıl. Şeyi unuttum ben. Envanterde yemek kalmayacak birazdan. Hızlıca Tihir'e bir gideyim. Yemek toplayayım geri geleyim. Tihir'e de yeni mal gelmiştir herhalde. O kadar kervan geliyor gidiyor. dört bin daha kârdayız. Çok güzel. Çok temiz para geliyor şu an. Hemen Tihir'den bir erzak alalım. Evet, alacak erzak kalmamış burada. Full balık var. Ee, o zaman şöyle yapalım. Sargot var. Sargot'a gidelim. Sargot'ta da pek bir şey bulamayacağız gibi ama. Burada da sadece ekmek var. Oğlum taş mı yiyeceğiz biz? Suno'ya gidelim. Hızlıca. Hadi adamlar şimdi açlık çekmesin de. yüz kişiyiz. O kadar balık yüz kişiye çok uzun süre dayanmaz. Geldik tamam. Burada da hiçbir şey yok. Zeytine bak, yüz otuz dokuza falan zeytin satıyorlar. İki tane ekmek alayım da şimdilik. Preven zengin şehirdir. Preven'e bakalım. Bu arada abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Burada ne var? Tahıl var. Bak. İyi var, azıcık tahıl alalım. seksen altıya peynir. Evet, bütün mal varlığımı bıraktım şeye. Saraya. Son olarak şuraya da bir gideyim. Daha da gezmem artık, yeter.
Bu arada ben oraya bayağı bir malzeme götürdüm. Daha da yemek koymam ben oraya. Lahana var. Ekmek var. Peynir var. Çok pahalı lan bunlar. Neyse şöyle biraz daha alayım da maksat bizim adamların karnı doysun. Ortalamanın üstünde. Adam bırakıp yeni adam alma zamanı gelmiş. on yedi kişi, on sekiz kişi, on dört kişi. Bunları bırakabiliriz aslında artık saraya. Saraya değil de kaleye. Oğlum iptal edelim bak şimdi milletle ilişkim düşecekse. Ben ilişki arttıralım diye ziyafet verdik burada. Daha ne yapacağız? Bir sürü yemek getirdim ben. Acaba kadına söyleyip ziyafeti başlat falan mı dememiz lazım? Ziyafet verme şeyi gitmiş zaten burada. Bir sürü mal var hanemizde. Daha ne ekleyeceğim ben buraya? Yeter. Tamam, elimizdekiler gayet yeterli. Ziyafet verme şeyi gitmiş zaten oradan. Oğlum gene sayılmadı bak o. Notlar aç. yirmi beş günüm var diyor. Daha ne yiyeceğe getireceğim lan? Şartlar uygun olur olmaz Keleren Kalesi içinde verilecek ziyafet hazırlıkları amaçlı yiyecek getirmeyi planlamışsın. Dayı daha ne getireyim? Bir sürü şey getirdim zaten. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.